Merhabalar. Bugün GÜNDEME DAİR adı altında gündemi değerlendireceğimiz bir yayın yapacağız. Bu zamana kadarki yaptığımız yayınlarda genel itibariyle memurun hakları, sorunları özelinde yapıyorduk yayınları. Bugün, daha doğrusu bundan sonraki mümkün olduğunca her pazar GÜNDEME DAİR ülkenin genel gündemini de değerlendireceğimiz, bu genel gündemin memurun gündemine ya da memurun sorunlarına, haklarına ne gibi etkileri oluyor? Bunları tartışacağımız, bunları yorumlayacağımız yayınlar olacak. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak ülke gündeminde, hatta dünya gündemi de diyebiliriz buna, en önemli gündemlerden biri Gazze meselesi. İsrail'in, daha doğrusu Hamas'ın önce İsrail'e füze atışı ve saldırısı ve sonrasında da İsrail'in bunun 10 misli, 20 misli katında cevap vermesi, katliama varan vahşetin yaşanması bu tüm dünya gündemini meşgul ediyor. Ülkemizi de çok fazla meşgul ediyor ki doğaldır bu. Orada çocuklar katledilirken, yaşlılar katledilirken, kadınlar, masum insanlar katledilirken susmak olmazdı elbette. Bu gündem var. Bu gündem çokça meşgul ediyor. İkinci gündem olarak fenomenlerin dudak ısırtan hayatı. Şu an son günlerde çok popüler. Yok Dilan Polat ne kadar kazanıyordu? Yok Dilan Polat vergi ödüyor muydu? Vergi kaçırıyor muydu? Bu servet nereden geliyor? Ya da diğer fenomenler, Sulemsu, Bulemsu diye bir dünya fenomenlerin dudak ısırtan hayatı, bu 2-3 yıl içerisinde bu kadar serveti nasıl elde ettiler? Geriye baktığımız zaman fenomenliğin dışında yaptıkları doğru düzgün bir iş yokken bu kadar servet nasıl elde edildi? Bunlar tartışılıyor. Tabii ki bunların büyük bir kısmı yargıya da intikal etmiş durumda. MASAK da araştırıyor. Yargı da kendi çalışmasını yapıyor. Bu gündemde ülke gündemini maalesef çok fazla meşgul ediyor. Bu gündem elbette ki fenomenlerin servetleri araştırılsın, fenomenlerin kara para aklama gibi bir durumları varsa ortaya çıkarılsın. Ancak ülkenin gerçek gündeminin önüne geçecek şekilde konuşulmasın ya da gerçek gündemi buymuş gibi servis edilmesin. Önemli olan kısım bu. Elbette fenomenlerin hayatları ya da işte kazanmış oldukları paraların nereden geldiği araştırılmalı. Bu ülkenin gerçek gündeminin önüne geçecek düzeyde olmaması gerektiğini düşünüyoruz biz.
Üçüncü olarak ise, yani ilk üçü ben buraya sıraladım. Aslında üçüncü dediğim son gündem. En son ülke gündemine oturan Yargıtay krizi. Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu kararın tanımıyorum, uygulamıyorum diyen Yargıtay 3. Dairesi'nin almış olduğu karar ülke gündeminde şu an çok fazla konuşuluyor. Bu konularla ilgili bizim sendika olarak elbette söyleyeceğimiz sözler olabilir ama biz mümkün olduğunca sendikal durumun dışındaki konularda çok fazla görüş bildirmiyoruz. Sadece sendika olarak yapmamız gerektiği kadar daha derinlemesine girmeden bir görüş bildiriyoruz. Yargıtay krizinde de bizim sendika olarak söyleyeceğimiz şudur. Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu karar tüm bireyleri ve kurumları bağlar. Almış olduğu karar yanlış bile olsa bu bağlar. Sonrasında eğer Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu karar ülkenin geleceğine zarar verecek düzeye geldiği düşünülüyorsa, ki bunu düşünecek olan kişiler bizler değiliz, hukukçular ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Eğer böyle bir durum olursa bunun çözümü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasa değişikliği ile ilgili çalışmalar yapmaya yetkili, kanun yapmaya yetkili, Anayasa Mahkemesi'nin çalışma usul ve esaslarını belirlemeye yetkili olan bir organ burasıdır. Bunun dışında hiçbir makam, hiçbir kişi, gerçek kişi, tüzel kişi Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu kararı ben uygulamıyorum deme yetkisine sahip değildir. Biz bu durumu bu şekilde yorumluyoruz. Şimdi arkadaşlar, bunlar şu an ülkede esnafından ev hanımlarına kadar, iş adamlarından memuruna, çalışanına kadar hemen hemen tamamının konuştuğu, tamamının bu konularda fikir belirttiği, düşüncelerini belirttiği gündemler. Evet, bu gündemler çok önemli. Bunlar kendi içerisinde konuşulmalı, gerekli işlemler yapılmalı. Bundan yana hiçbir sorun yok. Ancak bu tür gündemler sürekli ülke gündemini meşgul etmesi gerektiğinin kat kat üzerinde meşgul ettiği için ülkenin gerçek gündemi gözden kaçıyor. Gerçek gündemi ciddi bir şekilde tartışılmıyor. Ciddi bir şekilde çözüm üretilmesi yönünde çalışmalar yapılmıyor.
Bazı kişilerin ya da bazı sivil toplum örgütlerinin bireysel çabalarıyla yaptıkları işlemler var. Ama bu da bu sorunları ciddi anlamda ele alacak düzeyde maalesef olmuyor. Bizim kaç zamandır dile getirdiğimiz olay bu. Sorun örneğin çalışanların şu an büyük bir mali sorunu var. Ciddi bir şekilde konuşuluyor mu? Hayır. Ülkenin şu an en önemli sorunu enflasyon sorunu var. Konuşuluyor mu ciddi bir şekilde? Hayır. Sadece geçiştirmek amacıyla konuşulan bir enflasyondan bahsediyoruz. Ülkenin şu an barınma krizi var. İnsanlar oturabilecek ev bulamıyorlar ya da kendi mali güçlerine uygun ev bulamıyorlar. Bu ciddi bir şekilde konuşuluyor mu? Hayır. Yani bu yukarıdaki saydığımız 3 gündem aşağıdaki saydığımız 3 gündemin de hakkını gasp ediyor. Bu 3 gündemin en azından belli bir düzeyde çözüme kavuşmasını bir bakıma engellemiş oluyor. Bizim bu konulara bu şekil baktığımızı buradan ifade etmek istiyorum. Alttaki 3 gündem halkın, çalışanın, ülkedeki her bir vatandaşın doğrudan etkilendiği hususlarken, yani herkesin doğrudan etkilendiği hususlar görüşülmesi gerekenin %50'si kadar bile görüşülmezken, bu saydığımız ülkedeki tüm vatandaşları, evet bu yukarıdaki durumlar da doğrudan ilgilendiriyor. Bazıları bir kısım ilgi, örneğin fenomenlerin dudak ısırtan hayatları bizi doğrudan ilgilendirmiyor. Kimi ilgilendiriyor? İçişleri Bakanlığı'nı ilgilendiriyor. Kimi ilgilendiriyor? Emniyet Genel Müdürlüğü'nü ilgilendiriyor. Kimi ilgilendiriyor? Yargıyı ilgilendiriyor. Bunların dışında sadece o günün gündemi olması gerekiyor. O günden sonra daha üstüne koya koya her gün aynı şekilde Dilan Polat konuşulursa elbette ki enflasyon sorunu gözden kaçar, elbette ki barınma sorunu gözden kaçar, elbette ki çalışanların mali problemleri gözden kaçar. Bu durumları ülkenin daha sağlıklı ele alabilmesi için her soruna olduğu kadar önem vermek, olduğu kadar gündeme getirmek. Bu olduğundan fazla olduğu zaman Diğer gündemler direkt devre dışı kalıyor. Direkt bu gündemler konuşulmaz ya da tartışılmaz hale geliyor. Bizim gündeme dair şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Bunun dışında ilerleyen zamanlarda elbette çalışmalar yapacağız ya da bu konularla ilgili, gündemle ilgili görüşler bildireceğiz. Ama son olarak söyleyeceğimiz üstteki 3 gündem, alttaki 3 gündemin gözden kaçırılmasına neden olmasın. Bunun bu şekil hareket edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bunu yapacak olan kişiler de elbette ki haber kanalları, elbette ki bu konularla ilgili söz söyleyecek üst derecelerdeki kişilerdir, milletvekilleridir, siyasi parti temsilcileridir, sivil toplum örgütleri temsilcileridir. Bunlar eğer alttaki 3 gündemin gerçekten konuşulmasını istiyorlarsa bunun en azından kendi hakları kadar gündeme gelmeleri gerekir. Hani yukarıdaki 3 gündemin hakkını gasp etmeden sadece kendi hakkı kadar gündeme gelse bile enflasyon sorunu da belli bir aşamada çözülecektir. Çalışanların mali sorunları da belli bir aşamada çözülecektir. Barınma krizi ile ilgili de farklı çözüm yolları üretilecektir. Bunu bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. İlerleyen zamanlarda gündeme dair her pazar mümkün olduğunca yapmaya çalışacağız bu programı. Gündemi değerlendireceğiz. Ülke gündemini genel itibariyle değerlendirip bu ülke gündeminden çalışanların gündeminin nasıl etkilendiğini, nasıl artı bir şeyler kazandığını ya da kaybettiğini ortaya koyacağımız bir yayın olacak. Her pazar inşallah yapabilirsek bu çalışmayı yapmayı planlıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.